Ve günaydın. Bugün Milano'dayız. Bugün hiç modum yok, hiç uyuyamadım. Onun için arka kameraya yolluyorum. Sözümüzü biliyorsunuz. Turla gelmeyin. Evet arkadaşlar, Milano'dayız. Buraya giriş yedi euro. bir euro daha verirseniz şurada müze var. Oraya da girebilirsiniz. Bu şekilde Milano'nun yerindeyiz. Şurada hal salon, şey hal varmış, eski bir hal. Şu tarafta dondurmacı ya da tiramisu yiyebileceğiniz birkaç alan var. Şurada birkaç tane dondurmacı var. Orası daha güzelmiş. Ve bu kadar. Milano'da görebileceğimiz yerler. Burası da eski hal arkadaşlar. Burası galiba belediye binasıymış.
Evet arkadaşlar, gezimizin sonuna geldik.
Evet. Milano'dayız.
Milano'dayız. Ee, şimdi birazdan yavaş yavaş tur otobüsüne döneceğiz.
Modanın en yüksek olduğu yer.
Ee,
Modeller, markalar, süper.
annem annem de YouTuber olacak galiba. Her neyse şu an e, Leonardo da Vinci'nin e, heykelinin oraya doğru gidiyoruz. Zaten ilk girişte göstermiştim. Onun haricinde tax free hakkında e, eğer alışveriş yaptıysanız Pegasus'un hemen e, check-in yaptığınız yerde şeyi söylemeniz gerekiyor. Tax free'm var demeniz gerekiyor. Bagajları başka bir yerden alıyorlarmış. Bunun önden bilgisini vereyim. Bu kadar.